Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhakemat ikinci makale, sekizinci mesele. Maani-i beyaniyenin aşılaması ve telkihi ve manaların becaiş ve inkılapları. Manaları beyan ederken karşı tarafa aşılamak, kabullendirmek, ona işlemek, onda döllemek, çoğaltmak. Yani öyle vereceksin ki adam çoğalacak onda. Telkihi. Ve manaların becaişi, manaların değişmesi ve inkılapları yenilenmeleri kelimenin manayı hakikisi ya garaz veyahut manayı muallakadan birisine teşerrüp veya içine cezbetmektir. Nasıl yapacakmışız biz bunu? Kelimenin manayı hakikisi ya garaz, yani bir kasıt var, veyahut manayı muallakadan, yani tam ne anlama geldiği bilinmeyen manalar, birisine teşerrüp, onu içine alacak ve içine cezbedecek. Zira içine girdiği vakit, vakit sahibül beyt olan hakikata ve esasa dönüyor. Yani oranın sahibiymiş gibi oluyor. Ve asıl lafzın sahibi olan mana ise bir sureti hayatiyeye dönüyor. Ona medet verir ve müstetbeattan istimdad eder. Diğer yardımcı manalardan istimdad eder. Bu sırdandır ki kelime-i vahidenin mani müteaddidesi oluyor. Bir kelimenin birden fazla manaya geliyor. Şimdi hani var ya, bir kelimenin ıstılah manası var. Bir örfi manası var. Bir de şer'i manası var. Yani şeriatta ne anlama geliyor o kelime? Var, öyle bir sürü kelime var. Istılah manası var. Bir de örfi manası var. İşte e, kelimenin, bir kelimenin birden fazla manaya gelmesi işte bu sırdandır. Nasıl? Kimin zihninde, hangi toplumda nasıl telkih olunmuşsa, döllenmişse, nasıl aşılanmışsa, manalar orada nasıl yenilenmişse öyle mana veriyor. Biz diyorsun bu kelamı şurada kullanırız. Mesela bir kelam tıp ilminde başka bir manaya gelirken halk dilinde başka bir manaya geliyor. Din literatüründe başka bir manaya geliyor. Örnekleri siz çoğaltın gitsin. Bu sırdandır ki kelime-i vahidenin mani müteaddidesi oluyor ve becaiş ve telkihat bundan çıkar. Yani kelimelerin yer değiştirmesi buradan çıkar. Bu noktadan gaflet eden büyük bir belagata kaybeder. Bu noktayı bilmeyen, anlamayan, kaçıran büyük bir belagatı kaybeder. Kur'an'da var. Mesela adam Kur'an'a mana veremiyor. Bunu biz çok görüyoruz. Hani basit bir mana gibi ama adam müfessir, tefsir alimi olmuş, profesör olmuş. Ama Kur'an'a mana verirken yanlış mana veriyor. Anlayamıyor, yanlış yorumluyor. İşte sebebi bu. Bir sebebi bu. Yani çok sebebi var da burada okuduğumuz hepsi sebepler. Ama mühim sebeplerden birisi de bu. Yani bir kelimenin nerede kaç manaya geldiğini bilemiyor. Adam diyor ki siz diyor evirip kıvırıp çevirmeyin. Kur'an'daki diyor şu ayet şudur diyor. Menfi yorumluyor. Kendi anladığı, kendi ıstılahına göre yorumluyor. Halbuki sen bilmiyorsun ki Kur'an orada belki onların örfüne hitap etti. Onların örfündeki manayı ne bileceksin sen? İşaret. Bir şey merkep ve binilmiş ise, yani binek haline gelmişse, ala lafzı ona müstahak olduğu gibi zarf içine alındığından fi lafzını ister. Tecri fil bahr. Değil mi? Yani akıp giden denizler, akarsular gibi. Hem de bir şey alet olduğundan be' lafzını ister. Sa'attu satha bissellem gibi ve mekan ve merkep olduğundan fi, yani harf tahsis gibi ve ala lafızlarını dahi ister. Hem de gaye olduğundan ila ve ala lafızlarını dahi ister. Hem de gaye olduğundan ila ve hatta lafızlarını ister. İllet ve zarf olduğundan lam ve fi lafızlarını dahi ister. İşte veşşemsu tecri li müstekarril gibi. İşte, işte sermeşk sen de kıyas edebilirsen. E tabii bu çok zor. Biz nasıl yapalım? <laughs> Yani hani birçok mana var ama işte Bediüzzaman Hazretleri bunu yapmış. Zaten ondan müfessir-i azamdır. Büyük müfessirdir. Şimdi ve şemsu tecri li müstekarrillaha, yani burada Kur'an'da geçtiği şekliyle Yasin suresinde güneş döner. O günkü araba olduğu yerde duruyor insanlar. Güneş doğudan doğup batıdan batıyor. Kim dönüyor? Güneş dönüyor. Dünyanın döndüğünü anlayamaz o gün için insanlar. Onun için Kur'an onun hissiyatını okşamak için defaatle söylüyoruz. Ve şemsu tecri li müstekarrillaha diyor. Fakat Bediüzzaman Hazretleri diyor ki kelimelerin birçok manaları var. Siz orada lamı fi olarak da alabilirsiniz. İla manasında da alabilirsiniz diyor. Fi deseniz kendi içinde döner diyor. İla derseniz bütün gezegenleriyle beraber döner. İşte burada yani kısaca özetleyelim. İşte sermeşk, işte sen bunu örnek olarak al.
Sonra kıyas edebilirsen, evet, Kur'an'da başka ayetleri de eğer kuvvetin varsa, belagattan anlıyorsan, yapabilirsen yap. E şimdi ve şemsu tecri li müstakarillaha, orada li'yi çıkartıyorsun, ila manasını ekliyorsun veya fi müstakarillaha diyorsun. E çünkü demek belagatta, belagat-ı beyaniyede, belagatın felsefesinde bunlar var. Bunu bilmeyen adam yanlış mana veriyor veya eksik mana veriyor diyelim. Tembih. Bu mütedahil manaların hangisini daha ziyade senin garazına temas eder ve maksadına sıla-i rahim, var, sıla-i rahim vardır, ileriye sür ve izhar et. Bakileri ona teşyi edici yaptır. Yoksa senin tarzı ifaden haşmet ve zineti beyaniyeden çıplak olacaktır. Şimdi burada bir hatırlatma, tembih yaptı. Dedi ki sen bu birbiri içine girmiş manaların hangisi daha ziyade sana hitap ediyorsa onu al, kendin kullan, kendine yakınlaştır. Sonra ileriye sür. Bunu kullan. Her tarafta ders okurken, kitap yazarken, şiir yazarken, insanlara bir hakikati anlatırken, bir meselede birilerini ikna ederken, bir meseleyi izah ederken bunu kullan, açığa çıkart. Bakileri, daha başkalarını da ona teşyi yap. Yani taşıyıcı yap. Daha ziyade orada her tarafta artık kullan bunu. Yoksa eğer peki bunu yapamazsan ne olur? Bu belagat kaidelerini bilmezsen, bu belagatla konuşamazsan ne olur? Senin tarzı ifaden haşmetsiz olur. Yani anlattığın şeylerde haşmet, büyüklük olmaz. Muhataba hitabında haşmet olmaz ve e, beyanın zinetli olmaz. Zineti beyaniyeden çıplak olacaktır. E bu da e, bir hakikati anlatan bir insan için bir manayı, bir meseleyi insanlara izah ve ispat etmek için noksan, eksik bir mana olarak kalacaktır. Onun için biraz daha muhataplarımıza, yani bu hakikatleri anlattığımız insanlara veya herhangi bir meselede ticaretimizde bir malı pazarlarken bu ifadelerin her birini kullanabiliriz. Tabii bunları Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'daki manaları bize göstermiş. Kur'an'daki kullanılan belagatı bize göstermiş. E, Kur'an'dan ne kadar kendimize alırsak o kadar insanlara hitabımız, tesirimiz kuvvetli olur. Çünkü Kur'an'ın beyanına karşı kimse meydan okuyamamış. Kur'an-ı mucizül beyan denilmiş. Cenab-ı Hak inşallah ziyadesiyle hepimizi müstefid eylesin. Dokuzuncu meseleye kalıyoruz. Orada bırakıyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Amin.